Sıra dışı matematik dersine hoş geldiniz. A sayısı B sayısına bölündüğünde bölüm C kalan D'dir. Burada A bölünen, B bölen, C bölüm, D kalandır. Buradaki kural A sayısını bulmak için sağ tarafı çarpacağız. B çarpı C artı kalanı ekleyeceğiz. Kalan da D. Yani çarp ekle metoduyla A'yı bulacağız. Çarp ekle çarp ekle yapacağız. Bu birinci kural. İkinci kural da şu. Kalan ya sıfırdır, sıfıra eşit. Yok. Kalan sıfırdır ya da sıfırdan büyük bir sayıdır. Dolayısıyla nereye kadar büyüyecek bu? En fazla B'ye kadar büyüyecek. B'ye yaklaşacak. Asla B olmayacak. O halde kalan sıfırla B arasında bir sayı olmak zorundadır. Yandaki bölme işlemine göre Y kaçtır? yüz iki sayısını biz nasıl buluyorduk? Sağ kanadı çarp, alt kanadı ekle. Yani beş çarpı Y artı yedi. Artı yediyi sol tarafa atalım. Eksi yedi olarak geçecektir. Sağda sadece beş y kalacak. yüz ikiden yedi çıkarsa doksan beş kalır. Eşittir beş y. Her tarafı beşe bölecek olursak buradan y'yi buluruz. dokuzda beş bir kere var. kırk beş, dokuz kere beş kırk beş. Demek ki y kaçmış? on dokuzmuş. X sayısı x artı yediye bölünmüş. Bölüm on üç, kalan üç y eksi dokuz. X ve y doğal sayılardır. Yanındaki bölme işlemine göre x'in alabileceği en büyük ve en küçük değerlerin toplamı kaçtır? Ne demiştik? Kalan kesinlikle sıfıra eşit. Kalan sıfır ya da Kalan yani üç y eksi dokuz ya sıfıra eşit sıfırdan büyüktür. En fazla gideceği yer y artı yedidir. Bu eşitliği yazdıktan sonra şu denklemi çözelim. Şurada bir tane birinci denklemi çözelim. Eksi dokuzu bir tarafa atarsak artı dokuz olarak geçer. Sağ kanatta sadece üç y kalır. Her tarafı üçe bölersem dokuz bölü üç, üç yapar. Y üçe eşit üçten büyük bir sayı. Peki şu kısmı yapacak olursam üç y eksi dokuz y artı yedi. Artı y'yi bu tarafa atarsak eksi y olarak geçer. O da iki y. Eksi dokuzu öbür tarafa atarsak artı dokuz. dokuza yedi eklersen on altı olur. Her tarafı ikiye bölersen sekiz olur. O zaman benim y değerlerim üç ile sekiz arasında. Yani üç olur, dört, beş, altı, yedi olur. En büyük değeri alması için yedi seçmem lazım. Maksimum. En küçük değeri bulmak için de minimum üç almam lazım. Şimdi en küçükten başlayalım. X sayısı arıyoruz. Y yerine üç yazıyorum. üç artı yedi on yaptı burası. Şurası da on üç. Yani y gördüğüm yere üç yazıyorum. Yaptığım tek şey bu. üç kere üç dokuz, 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 dokuzdan dokuz çıktı, sıfır kalır. Şimdi bu en küçük sayı. Dolayısıyla x eşittir. Neyi nasıl buluyorduk? Çarp ekle metoduyla on çarpı on üç yüz otuz. sıfır eklersen yine yüz otuz olur. Şimdi en büyük sayıyı bulalım. Bu sefer x gö-, şey, y gördüğüm yere yedi koyacağız. Şuraya y gördüğümüz yere yedi koyacağız. X yedi artı yedi on dört bölüm on üç kalan yedi kere üç yirmi bir. yirmi birden on, yirmi birden dokuz çıkarsa on iki kalır. Bu durumda x sayısı nasıl bulunuyordu? Çarp ekle ile on dört çarpı on üç ne yapar? Hemen çarpalım şuradan. dört kere üç on iki. Şöyle sağ tarafa çarpayım. on dört çarpı on üç. dört kere üç on iki elde var bir. üç kere üç bir de elde dört. dört bir iki sekiz bir. yüz seksen iki artı on iki ne yapar? dört dokuz bir. yüz doksan dört yapar. Minimum ve maksimum değerleri bulduk. Bunların toplamını istiyor. dört, sıfır daha dört yapar. dokuz, üç daha on ikinin ikisi elde var. bir, bir, iki, bir elde üç. üç yüz yirmi dört de A seçeneği olur. Yandaki bölme işleminde x, y sıfır üç basamaklı ve y altı iki basamaklı sayılardır. Buna göre x artı y toplamı kaçtır? X, y sıfır sayısı nasıl bulunuyordu? Çarp ekle ile. Yani on üç çarpı y altı artı iki.
Bunlar üç basamaklı sayı olduğu için birler, onlar, yüzler deyip çözümlüyorum. Burası da birler, onlar basamağı. Şimdi yüz çarpı x yüz tane x yapar. Artı on çarpı y on y artı bir çarpı sıfır sıfır eşittir. on çarpı y on y. Bir de on üç çarpanı var. yüz otuz y yapar. Artı altı çarpı bir altı, on üç ile çarparsam altı kere üç on sekiz, elde bir yetmiş sekiz yapar. Artı iki. Şimdi bakalım şuradaki on y'yi bu tarafa at. Eksi on y, yüz otuz y'den on y çıkarsa yüz yirmi tane y kalır. yetmiş sekiz artı iki de seksen yapar. Sol tarafta da sadece yüz x kaldı. Sıfırları atalım şöyle. on x eşittir on iki y artı sekiz kaldı. Her tarafı ikiye bölersek beş x eşittir altı y artı dört kaldı. Şimdi y'ye değer verelim. Y iki ver, bir versek altı kere bir altı, dört daha burası on yaptı. beşi nereye çarparsan olur? iki olur. Demek ki x burada iki, y de birmiş. İkisinin toplamını istemiş. üç yapar. Yani A seçeneği. iki yüz on üç bin iki yüz on üç sayısını iki yüz on üçe böldüğümüz zaman bölüm kaçtır diyor. Hemen şuraya yazalım. iki yüz on üç bin iki yüz on üç sayısını iki yüz on üçe bölüyorum. iki yüz on üçte iki yüz on üç bir kere var. Bir kere iki yüz on üç iki yüz on üç yapar. iki yüz on üçten iki yüz on üç çıkarsa sıfır kalır. Şimdi ikiye aşağı indiriyorum. ikinin içinde iki yüz on üç var mı? Yok. Yoksa buraya sıfır atıyoruz. Şimdi bir basamak daha gidiyorum. biri aşağı indiriyorum. bir, yirmi bir oldu. yirmi birde iki yüz on üç var mı? Yok. Yine yok. O zaman yine bir sıfır daha. Bu sefer üçü aşağı indiriyorum. iki yüz on üçte kaç tane iki yüz on üç var? Bir kere var. Bir kere iki yüz on üç, iki yüz on üç. O zaman iki yüz on üçten iki yüz on üç çıkarsa sıfır kalır. O halde bölüm kaçtır? bin bir. Gece masalı. Devam. X, Y elemanı da doğal sayı ve Y beşten büyüktür. X eşittir Y çarpı Z artı beş olduğuna göre X sayısının Y ile bölümünden kalan kaçtır? Bunu şöyle yazabilir miyiz? X sayısını Y sayısına böldüğümüzde bölüm Z kalan beştir. Ya da şimdi Y çarpı Z ya. Bunu Z çarpı Y şeklinde yazsam sonuç değişir mi? Hayır, değişmez. Dolayısıyla X bölü Z bölü Y kalan beş. Ne yaparsan yap hep X'in Y'ye bölümünden kalan kaç? beş. X'in Z'ye bölümünden de kalan beş. Değişen bir şey yok. Hep kalan beş çıkıyor.
M doğal sayısının on beşli bölümünden elde edilen bölüm K kalan K karedir. Buna göre M'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? M sayısını on beşe bölüyoruz. Bölüm K kalan K kareymiş. Peki biz M'yi nasıl buluyorduk gençler? M eşittir sağ kanadı çarp, yani on beş çarpı K artı alt kanadı ekle K kare. Şimdi burada iki tane bilinmeyen var ama tek denklem var. Bunu bulamazsınız. İkinci formülü devreye sokalım. Neydi o formül? Kalan yani K kare kesinlikle on beşten küçük olmak zorunda. Peki K'ye değer verdiğimiz zaman karesini aldığında on beşten küçük olacak. Şimdi dört veresim geldi. dördün karesi on altı, on beşten küçük değil. O zaman fazla uçma, aşağı in. üç ver. üçün karesi dokuz. on beşten küçük mü? Evet. üç olur. iki olur mu? ikinin karesi dört. Evet olur. bir olur mu? birin karesi bir, on beşten küçük mü? Evet. O zaman bir olur, iki olur, üç olur. Hatta K'ye evet. Hattası yok. En büyüğünü istemiş. En büyük, o zaman K yerine ben üç koyarsam en büyüğü bulurum. O halde birinci denklemde yani M eşittir on beş K artı K kare yerine ben K gördüğüm yere üç yazıyorum. on beş çarpı üç kırk beş artı üçün karesi dokuz. kırk beşe dokuz eklersen on olsaydı elli beş oldu. Fazla uçtuk, elli dört olur. Yani A seçeneği. Yandaki bölme işleminde x bir, y üç basamaklı ve y x iki basamaklı sayılardır. Buna göre x çarpı y çarpımı kaçtır? X bir y sayısı, x bir y sayısı nasıl bulunuyordu? Sağ kanadı çarp, yani y x çarpı on, alt kanadı ekle artı y. Bunlar üç basamaklı sayılar olduğu için birler, onlar, yüzler diyeceğiz. Burada da birler, onlar diyeceğiz. Burada yüz tane x artı on tane artı bir de bir çarpı y, y. on tane y, on tane y artı bir tane x ve bunun on katını alıyorsun artı y. Başlayalım. yüz x artı on artı y eşittir on çarpı on y, yüz y artı on x artı y. Şu y bu y'yi götürdü. on x'i bu tarafa atarsam eksi on x doksan x kalır. Artı on eşittir sağ tarafta yüz y kaldı. Hepsinde sıfırlar ortak çöpe attım. dokuz x artı bir eşittir on y oldu. X'e bir versem dokuz kere bir dokuz. bir de burada var on oldu. ona eşit olması için y'ye bir vermem lazım. O zaman x bir, y de birdir. İkisinin çarpımı da bir yapar.
X, Y, Z, X, Y, Z, X, Y, Z'ye bölünmüş. Bölüm kaçtır diyor. Hemen X, Y, Z, X, Y, Z bölü X, Y, Z. X, Y, Z'nin içinde X, Y, Z bir kere var. Bir kere X, Y, Z, X, Y, Z. X, Y, Z'den X, Y, Z'yi çıkartırsan sıfır olur. X'i aşağı indir. X'te X, Y, Z var mı? Yok. O zaman sıfırı koy. Y'yi aşağı indir. X, Y'de X, Y, Z var mı? Yok. O zaman Z'yi aşağı indir. Buraya bir sıfırı koy. X, Y, Z'den X, Y, Z bir kere var. X, Y, Z, X, Y, Z. X, Y, Z'den X, Y, Z çıkarsa sıfır kalır. Ne oldu bölüm? bin bir. Yine bin bir gelince masala çıktı. Devam. Arda bir bölme işlemi yaparken her seferinde bölüm kısmına sıfır rakamı yazacağı, yazılacağı zaman yazmayı unutuyor. Ve bölme işlemi bu şekilde yapıyor. kırk sekiz bin sekiz yüz kırk sayısını on ikiye bölüyor. İşlemini yapan Arda'nın bulacağı bölüm ile işlem doğru yapıldığında bulunan bölüm arasındaki farkın pozitif değeri kaçtır? Hemen bildiğimiz bölme işlemi yapalım. kırk, kırk sekiz bin sekiz yüz kırk sayısını on ikiye böleceğiz. kırk sekizde on iki dört kere var. dört kere on iki kırk sekiz yapar. kırk sekizden kırk sekiz çıkarsa sıfır. sekizi aşağı indiriyorum. sekizde on iki var mı? Yok. O zaman buraya bir sıfır. Tekrar dördü aşağı indiriyorum. seksen dört. seksen dörtte on iki kaç kere var? yedi kere var. yedi kere iki on dört. yedi kere bir yedi sekiz. seksen dört. Kalan sıfır. sıfırı aşağı indirdik. sıfırda on iki var mı? Yok. O zaman buraya da bir sıfır. Ne oldu? dört bin yetmiş oldu. Bu velet şu sıfırları yazmayı unutuyormuş. O zaman kırk yedi buluyor aslında bölümü. Ama bulması gereken sayı kırk bin, pardon dört bin yetmiş olacaktı. Şurayı sileyim. Şöyle olsun. Bulması gereken sayı dört bin yetmiş olması gerekirken sıfırları unutuyor. kırk yediyi görüyor. Aradaki fark ne kadar? Ondan yedi çıktı üç. Burası altı kaldı. altıdan dört çıktı iki kaldı. Burası sıfır. Burası dört. dört bin yirmi üç de E seçeneğidir. İki doğal sayıdan biri diğerine bölündüğünde bölüm on iki kalan sekizdir. Bölünen, bölen ve bölüm toplamı yüz seksen dokuz olduğuna göre bölen sayı kaçtır? İki tane doğal sayı var. Biri diğerine bölündüğünde bölüm on iki kalan sekizmiş. Şimdi şurası bölen, burası bölün, burası bölüm. Bu üç şeyin toplamı yüz seksen dokuzmuş. yüz seksen dokuz. O zaman on iki çıkartırsam yukarıdaki iki oku bulurum. Toplamını bulurum. dokuzdan iki çıktı yedi kalır. sekizden bir çıktı altı. O da bir yapar. sekizden bir çıkarsa yedi kalır evlat. yüz yetmiş yedi. Demek ki yukarıdaki okların toplamı yüz seksen yedi olacak. Bizden böleni istiyor. Bölene ben x dersem, madem yukarıdaki iki ok yüz yetmiş yediye eşit, o zaman burası yüz yetmiş yedi eksi x olur. Çünkü yüz yetmiş yedi eksi x ile x'i toplarsan x'e birbirini götürür, yüz yetmiş yedi kalır. İşimize geldi. Şimdi biz bu ifadeyi nasıl buluyorduk? yüz yetmiş yedi eksi x sayısını sağ kanadı çarpıyorduk. on iki çarpı x artı alt kanadı ekliyoruz. Yani sekizi ekliyoruz.
Hemen yüz yetmiş yedi eksi x eşittir on iki x artı sekiz. Şu eksi x'i bu tarafa atarsan artı x olur. on iki x'e eklersen on üç x olur. Şu sekizi bu tarafa atarsan eksi sekiz olur. yüz yetmiş yediden sekiz çıkarsa yüz yetmiş sekiz olsaydı yüz yetmiş olurdu. Fazla gittik. yüz altmış dokuz olur. yüz altmış dokuz. Her tarafı on üçe bölecek olursak şut ve gol x eşittir on üç olur. Bölen sayı on üçmüş. A, B pozitif doğal sayılar olmak üzere A sayısı yediye bölündüğünde bölüm iki B eksi üç kalan ikidir. A sayısı beş ile bölündüğünde bölüm on beş kalan B eksi üç olduğuna göre A sayısı kaçtır? Yazalım. A sayısını yediye bölündüğünde bölüm iki B eksi üç kalan ikiymiş. Bu birinci aşama. İkinci aşama A sayısı beşe bölündüğünde bölüm on beş kalan B eksi üçmüş. Tek bir formülü öğrenmiştik. Neydi o formül? A sayısı neye eşitti? A sayısı sağ kanadı çarpacağız. Yani şurayı çarpacağız. Çarpalım. Hatta yazalım önce. yedi çarpı iki B eksi üç artı alt kanadı ekliyoruz. iki. Burayı düzenleyelim. A eşittir yedi kere iki on dört, B eksi yedi kere üç yirmi bir artı iki. A eşittir on dört B eksi on dokuz. Sağ tarafa geçelim. A sayısı neye eşit? Sağ kanadı çarp beş çarpı on beş yazdık. Artı alt kanadı ekle. B eksi üç. A eşittir on beş çarpı beş yetmiş beş yapar. Artı B eksi üç. A eşittir yetmiş beşten üç çıkarsa yetmiş iki artı B kalır. Bu ne diyor? A gördüğün yere <clears throat> ya da bizden A'yı istiyor. Biz B'yi yalnız bırakalım o zaman. B neye eşittir? Şu yetmiş iki bu tarafa atarsan eksi olarak geçer. A eksi yetmiş iki olur. O zaman ben B gördüğüm yere A eksi yetmiş iki koysam on dört katını almak biraz gıcık olur. En iyisi öyle kalsın. Şöyle yapalım. A gördüğümüz yere yetmiş iki artı B koyalım. A'yı gördüm. yetmiş iki artı B eşittir on dört B eksi on dokuz. Şu artı B'yi bu tarafa atarsam eksi B olur. on dörtten, on dört B'den bir tane B çıkarsa on üç B kalır. Şu eksi on dokuz bu tarafa atarsam artı on dokuz olarak geçer. Toplarsak dokuz, iki daha on bir, elde bir, yedi, sekiz, bir daha dokuz, doksan bir. Her tarafı on üçe bölecek olursak on üçler gitti. B eşittir yedi kere var. Peki B'yi bulduk. Bizden A'yı istiyor. Hemen şu denklemde B gördüğüm yere yedi yazıyorum. Yazdım. A eşittir yetmiş iki artı yedi, yetmiş dokuz yapar. Doğru cevap E seçeneği.
A B sayısı B A sayısına bölündüğünde bölüm bir kalan dokuzdur. Yukarıdaki bölüm işlemine göre iki basamaklı A B sayısının iki basamaklı B A sayısının bölümünden elde edilen bölüm bir kalan dokuzdur. Az önce söylediğim şeyi Türkçeleştirmiş. Buna göre A eksi B farkı kaçtır? Hemen diyoruz ki A B sen neye eşitsin? Sağ kanadı çarpacaksın. Yani bir çarpı B A. Sonra alt kanadı ekleyeceksin. Yani dokuzu ekleyeceksin. Hemen yazalım. Birler, onlar, birler, onlar. on tane A artı B eşittir on tane B artı A artı dokuz. Şu B'yi şu tarafa at. Eksi B olarak geçer. on B'den bir B çıkarsa dokuz tane B kalır. Şu A'yı bu tarafa at. Eksi A olarak geçer. on A'dan bir A çıkarsa dokuz tane A kalır. Sağ tarafta dokuz var. Hepsine dokuz var. dokuzu dokuza versen bir olur. dokuzu dokuza versen bir olur. dokuzu dokuza versen bir olur. bir çarpı A A'dır. bir çarpı B B'dir. Ve bir birdir. Şimdi şu B'yi bu tarafa atarsak A eksi B olur. Kaça eşittir? bire. Doğru cevap A seçeneğidir. A B beş gibi üç basamaklı bir sayı A B gibi iki basamaklı bir sayıya bölünüyor. Bölümle kalan toplamı kaçtır? A B beş sayısı A B'ye bölünüyormuş. A B'nin içinde A B bir kere var. Bir kere A B, A B. A B'den A B çıkarsa sıfır kalır. sıfırın şimdi beşi aşağı indirip beşin içinde A B var mı? Yok. O zaman oraya bir sıfır atıyoruz. Son durumda bölüm on, kalan beş, ikisinin toplamı on beş yapar. Bölme ile ilgili soru çözmek, öğrendiklerini tekrar etmek için soruların P D F çıktısını açıklama metninde bulabilirsin. Google Form ile testi çözerek yüz üzerinden notunu öğrenebilirsin. Google Classroom'a bağlanabilirsin. Arkadaşınla yarışmak istersen açıklama metnindeki Kahoot linkine tıkla. Kendinle yarışmak istersen açıklama metnindeki Quizizz linkine tıkla. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere.